L G S Tuba Hocam'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle çekilişi gerçekleştireceğiz. Katılımlarınız için ve güzel yorumlarınız için çok ama çok teşekkür ederim. Ee, haydi başlayalım. Evet, U R L'yi ekleyelim. YouTube U R L'sinden. L G S Tuba Hocam ile kitap çekilişi. Bir tane ta asıl talihlimiz olacak. Bir tane de yedek talihlimiz olacak. İçerideki kelimeler katıldım yazması gerekiyordu. Ve her kullanıcıyı bir kez sayacağız. Çünkü haksızlık olmaması adına. Evet, başlayalım. dört yüz yetmiş bir adet yorumumuz var. Evet, çekilişi başlatıyorum arkadaşlar. Kazanan talihli. Evet, Zilan Bozkurt kazandı. Yedek talihlimizde Alim Demir. İkisini de tebrik ediyorum. Ee, Zilan Bozkurt'un e, bana ulaşmasını istiyorum. Yani bana mail de atabilir veya e, Facebook adresimi aşağı bırakırım arkadaşlar. Oradan da bana yazabilir. Eğer yirmi dört saat içerisinde kendisi bana ulaşmazsa Alim Demir ulaşması gerekiyor. İstediği üç setten, yani isterse Bilfen, isterse Ünlüler Karması ve isterse Dünya Klasiklerinden bir tanesini hediye edeceğim. E, katılımlarınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, çekilişlerimiz devam edecek. bin kişi olduğumuzda da, yani bin abone olduğumuzda da yine daha büyük bir çekiliş yapacağız inşallah. O yüzden kaybettik diye üzülmeyin. Takipte kalın. Dersleri izleyebilirsiniz. Motivasyon e, videolarını izleyebilirsiniz. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlar.